Hocam teşekkür ediyoruz aktardığın değerlendirmeler ve notlar için. Başlıyoruz işsizlik rakamları üzerine konuşmaya. İki değerli konuğumuz var bugün. İşsizlik üzerine konuşacağımız İstanbul Kültür Üniversitesi İktisat Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sinan Alçın. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar Açıl.
Ve aynı zamanda Secret C V C E O'su Okan Tütüncü de bizlerle birlikte. Okan, sana da hoş geldin yayınımıza diyelim.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sinan Hocam, öncelikle sizinle başlayalım isterseniz. Çünkü arındırılmış manşet işsizlik rakamı yüzde on üç nokta iki olarak geldi. Atıl iş gücü diye baktığımızda, yani daha geniş kapsamlı işsizlik diye bakacak olursak yüzde yirmi yedi nokta iki olarak gerçekleşmiş. Bu arada iş gücüne dahil olmayanların sayısında ciddi bir değişiklik var. beş yüz altmış altı bin, iş gücü dört yüz seksen bir bin kişi azalmış olmasına rağmen bu tanımlama farkından dolayı işsiz sayısı da düşmüş görünüyor. Dolayısıyla manşet işsizlik gerilemiş gibi görünüyor. Rakamlar artık işsizlikte pek bir şey ifade etmiyor. Çünkü bütün dünyada doğru ölçüm yapmanın imkansızlaştığı, bizde de bu arada veri değişikliğinin üç aylık ortalamalardan aylığa döndüğü için veri selametinin biraz bozulduğu, birkaç ay sabretmemiz gereken bir süreç gibi duruyor. Ne dersiniz?
Evet, yani Mayıs ayına ilişkin işsizlik rakamıyla ilgili bir manşet herhalde atılacak olsa atılması gereken iş gücüne katılımda güçlü geri çekilme olabilir. Yani bir önceki ay Nisan ayından Mayıs ayına gelindiğinde beş yüz altmış bin kişi artık ben çalışmak istemiyorum demiş. Yani iş gücü piyasasının dışına çıkmış. Bu tablo da tabii ki beraberinde on üç nokta dokuz olan mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik rakamını on üç nokta ikiye çekmiş. Böyle gözüküyor. Çünkü istihdamda da aslında baktığımızda istihdam edilenlerde ciddi bir azalma olduğunu görüyoruz. Yani burada da yaklaşık iki yüz bin kişilik bir azalma var. Daha az kişi istihdam ediliyor ama işsiz sayısı azalıyor. Nasıl olur bu diye baktığımızda da iş gücüne katılanların, yani iş gücüne dahil olanların daha doğrusu sayısının azaldığını görüyoruz. Bu tabii beraberinde daha dikkatli baktığımız özellikle Ocak ayı sonrasında ki atıl iş gücü oranı, geniş tanımlı işsizlik oranı dediğimiz işsizlik oranında da e, hafif bir geri çekilme e, ortaya çıkardığını görüyoruz. E, Genç nüfustaki işsizliğin de e, biraz azalmakta olduğunu görüyoruz. E, Bir önceki ayla karşılaştırıldığında hafif bir geri çekilme var. Sektörel bazda da özellikle hizmet sektörü ve inşaat sektörü çekişli bir istihdam artışının ortaya çıktığını, tarım ve sanayide ise geri çekilmenin olduğunu görüyoruz. Hatırlayacak olursak geçtiğimiz iki ayda sanayi özellikle istihdamda başat role sahipti. Mayıs ayında burada bir geri çekilme olduğunu görüyoruz. Çünkü Mayıs ayı hem bir taraftan bayramın içinde olduğu bir aydı, bir taraftan da kapanmaların yine yoğunlaştığı bir dönemde. Dolayısıyla bunun etkisi olmuş. Tabii bu beş yüz altmış bin kişilik Bir aydan aya geçişte ortaya çıkan iş gücüne katılmadaki azalmanın ayrıca dikkatli incelenmesi lazım. Burada tabii istatistik açıdan da özellikle aylık bazda alınıyor olması bu, bu incelediğimiz dönemde on sekiz ve yirmi birinci haftalara tekabül ediyor. Bu döneme ait TÜİK otuz sekiz bin yüz on iki kişiyle bir anket düzenlemiş. İşte bu anketin o dönem içerisinde bayram dönemi vesaire bütün bunları alt alta yazdığımızda aslında e, hani verinin sağlıklılığı konusunda da e, tabii ki e, düşünmek lazım. Mayıs ayı biraz hani e, bu, bu etkiler itibariyle baktığımızda da özel bir ay.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz. Şimdilik dönelim sevgili Okan Tütüncü'ye de soralım. Manşet rakama baktığımız zaman da diğer detaylara baktığımız zaman da verinin selameti biraz problemli. Sadece e, Türkiye'de değil dediğimiz gibi Amerika'da da ölçümler çok şaşıyor. Avrupa Birliği'nde de çok şaşıyor. Hemen hemen bütün ülkelerde ciddi bir problem var. Çünkü açılmalar, kapanmalar, bunların etkileri ve anket bazlı yapılan ölçümlerdeki soru işaretleri ciddi anlamda veri kalitesini bozuyor, rengini bozuyor. Siz ne görüyorsunuz özellikle bu veriye baktığınızda Okan?
Vallahi şöyle, zaten Mayıs ayında on yedi gün dediğin gibi kapanmıştık. Ee, zaten kısa çalışma düzeni vardı ve zaten işsizlik, işten çıkarma yasağı vardı. Dolayısıyla yani verilerin e, böyle gelmesi yani normal. iki bin on dokuza baktığımız zaman da yüzde on üçlerde zaten e, o aynı dönemdeki işsizlik. Hani iki bin on yedi on sekiz biraz daha düşük tabii ki ama fakat e, yani günün sonunda şöyle önemli bir veri var. Yani bizim ülkemizdeki yüzde elli beş ve üzeri oranda çalışanlar e, hizmet sektöründe. yüzde on yedi on altı civarındaki tarım, yüzde yirmilerde e, sanayide çalışıyor. Sonra inşaat ve diğerleri geliyor. Şimdi dolayısıyla baktığımız zaman e, zaten yani hizmette çok ciddi yani aksama var. Çünkü on yedi gün kapandı Mayıs'ta. E, ondan sonra asıl olay Haziran ve sonrası çok önemli. E, ben Haziran'da, yani en azından Secret C V'deki verilerle söylüyorum. Haziran'da ilan sayısında yüzde yetmiş yedilik bir artış oldu. Şimdi bu artışların e, sebebi kapanmalar, kısa çalışma düzeni ve işsizlik, e, işte işten çıkarmayla ilgili e, oldu muhakkak diye düşünüyoruz. Fakat Temmuz, şimdi bayram geldi, yani haftaya bayram başlıyor. Dolayısıyla aslında gerçek verileri biz hep beraber Ağustos'ta beraber almaya başlayacağız. Eğer Ağustos'ta hem e, yani bizdeki ilanlar hem de tüm e, şeydeki Türkiye'deki ilan işe girişleri arttırabilirsek eğer, evet Türkiye iyi bir yere doğru gidiyor diyebiliriz. Zaten e, yani açıklanan bir büyüme verileri var. yüzde yirmilerde bekleniyor e, en azından ikinci altı ay diye. E, ben o zaman yani ikinci altı ayın çok daha iyi geçebileceğini umuyorum. Açık.
Peki Sinan Hocam, tekrar size döneyim. Biraz önce Okan'ın da söylediği gibi bir miktar daha açılmaların etkisiyle birlikte hareketlenme olduğunu görmeye başlıyoruz ama bir yandan da kısa çalışma ödeneği bitti. Şimdi ilk gelen tabloda önümüzde neler var? Siz neler gözlemliyorsunuz? Kısa çalışma ödeneğinin bitişi istihdam açısından ne getirir ne götürür?
Şimdi tabii kısa çalışma ödeneği Haziran sonu itibariyle sona ermiş durumda. Aynı zamanda ücretsiz izin uygulaması ya da diğer adıyla işten çıkarma geçici yasağı kaldırılmış durumda. Burada tabii şunu görmek lazım. Haziran başından itibaren aslında sektörlerde tekrar açılmanın ortaya çıktığını gördük. Temmuz başında itibaren de hafta sonu yasakların da tamamen kalktığı yeni bir toparlanma dönemine geçildi. Burada tabii aşılama hızındaki artış da beraberinde belki ayrımsız olarak diyebiliriz, sektörlerde bir toparlanma eğilimi yarattı. Burada Okan Bey'in de söylediği gibi yine hizmet sektörü, bunun içinde de turizm tabii. Turizmin özellikle yurt dışı bazı ülkelerin uçuş yasağında bir Temmuz itibariyle kaldırmış olması nedeniyle bir güçlenme eğilimi ortaya çıktı. Burada tabii ki kısa çalışma ödeneği ve ücretsiz izin uygulamasının kaldırılmasının etkilerini Temmuz ayı itibariyle gözlemleyeceğiz. Temmuz ayı rakamlarında gözlemleyeceğiz. Bunun üzerinde de baktığımızda aslında birçok sektör zaman içerisinde kademeli olarak kısa çalışma ödeneği ortamından uzaklaşmıştı zaten. Yani belki işte lokantacılık, turizm sektörünün bir kısmı, yine bazı hizmet sektörleri için bunu söyleyebiliriz. Yani kısa çalışma gerçekten yapılıyordu fiili olarak diyebiliriz ama geri kalan sektörlerin neredeyse tamamı için aslında geçtiğimiz dört beş aylık dönem içerisinde kısa çalışma fiili olarak ortadan kalkmış. Fakat kağıt üzerinde kalmıştı. Ve bu da tabii aslında çalışanlar açısından baktığımızda da bir zorunlu aslında ücret kesintisinin ortaya çıktığı, gönülsüz daha doğrusu ücret kesintilerinin ortaya çıktığı, tabii ki sadece ücret kesintisi değil, kısa çalışma ödeneğinde sosyal güvencenin de eksildiğini biliyoruz. Çünkü sigorta daha az yatırılıyor ya da ücretsiz izin uygulamasında sadece sosyal yardım alınıyor. Dolayısıyla emeklilik ve diğer sigorta kollarına ait ödemeler yapılmıyor. Bu da uzun erimli olarak baktığımızda sosyal hak kaybı anlamına geliyor. Dolayısıyla zaten aslında birkaç sektörü dışarıda bırakacak olursak son üç dört aya geldiğimizde kısa çalışma e, sistemi ihtiyacı büyük ölçüde ortadan kalkmıştı ekonomide. Ücretsiz izin uygulaması da tabii fiiliyatta şuna dönüşmüş oldu. E, özellikle Çalışanlar içerisinde evet ücretsiz izin bir soluk olarak düşünülebilir işten çıkarma yerine. E, fakat bunun da süresinin uzatıldığı ya da çalışanlar arasında burada bazı işletmelerde ayrımcılığa gidildiği ve bir anlamda hani tazminatsız e, işten gönderme için bir yol olarak da kullanıldığı bir durum ortaya çıkartıyor. Şimdi madem ki aşılama ve Haziran sonrasında ve artan ölçüde de Temmuz sonrasında ekonomide normalleşme ortaya çıkıyor ve sektörler toparlanıyor. O zaman bu kısa çalışma ödeneği ve ücretsiz izin uygulamasının zaten sürdürülmesi e, pek akla yatkın değil. Burada tabii bu geçiş nasıl olacak? E, Doğal olarak genelde biz ekonomik kestirimlerde bulunurken ister istemez o an içinde bulunduğumuz ortamdan çok etkileniyoruz. Yani mesela Nisan ayı içerisini düşünelim. Nisan ayı içerisinde işte bir ay iki ay sonra kısa çalışma ödeneği kaldırılacak denildiğinde bu çok ciddi bir olumsuz etki yaratıyor ve insanlar şöyle düşünüyor. Kaldırıldığı anda işsizlik işte yarı yarıya artacak ya da çok güçlü bir e, e, hareket ortaya çıkacak. Fakat bu böyle olmuyor. Yani o geçiş sürecinde şu an geldiğimiz dönem Temmuz ayı ve Temmuz ayının ortasına doğru yaklaştığımız bu konjonktürde şunu söyleyebiliriz ki hiç o kadar korkulduğu kadar işsizlik üzerinde etkisi olmaz. Bu bir normalleşme süreci yaratır. Elbette ki bir değişim olacak. Yine bu özellikle istatistiki yöntem değişikliği sonucunda aylık olarak verilerin ölçülüyor olması tabii ki değişim oranlarını da güçlendirdi. Yani hızlı hareketler ortaya çıkıyor. Bunlar normal. E, Fakat ekonomideki normalleşme eğilimine bağlı olarak bu daha kabul edilebilir bir düzeye doğru çekilir kanaatindeyim. Kaldı ki yani kısa çalışma ödeneğini bir tarafa bırakalım, ücretsiz izin uygulamasını bir tarafa bırakalım. E, buyurun e, Nisan'dan Mayıs'a geçerken beş yüz bin kişi e, neden ve nasıl e, ben artık çalışmak istemiyorum dedi. Bunu konuşalım.
Okan, sen ne dersin? Özellikle kısa çalışma ödeneğinin kalkmasının ardından siz ne gözlemliyorsunuz sahada? Bir işten çıkarma süreci var mı? Çünkü bir yandan ilan sayılarının arttığını da tahmin edebiliyorum hizmet sektörü canlandığı için. Ama bunun dışında diğer sektörlerde kısa çalışma ödeneğinin bitişinin nasıl bir etkisini gözlüyorsunuz?
Şimdi az önce Sinan Hocam çok e, doğru söyledi. E, realde, yani kağıt üzerinde e, çalışıyor gözüküyor e, işçi. Özellikle restoran, kafe gibi sektörden bahsediyorum. Hatta otel de olabilir, turizm de olabilir bu. E, fakat e, şeye baktığın zaman e, o, o dükkan çalışmıyor. Yani kapalı aslında, bir şey yok orada, kimse yok. Dolayısıyla e, kağıt üzerinde evet birileri çalışıyor göz-, gözüküyor. Şimdi e, gene normalleşmeyle beraber e, aynı hocam doğru, gene katılıyorum hocama ben. E, şey olmayacak, yani bir anda böyle işsizlikler çok artmayacak. Tabii ki e, şu anda bazı firmalar ya da sektör bazında diye konuşabiliriz. E, işçilerini çıkaracaklar, çalışanları çıkaracaklar. Çünkü zaten orası kapanmış, İş yapamayacak duruma gelmiş. Aslında iflas etmiş ama kağıt üzerinde bir şeyler var hala.
Dolayısıyla orada bir e, işsizlik söz konusu olacaktır. Fakat bir Temmuz'la beraber e, şeyin e, yani salgının daha azalması, yasakların kalkmasıyla beraber şimdiye kadar yani normalde turizm sektörü Nisan-Mayıs ayında daha fazla ilan e, çıkardı. Fakat hiç hareket etmediler. Daha çok eski çalışanlarını, kısa çalışma dönemi olanlarını tuttular ellerinde. Fakat e, bir Temmuz'la beraber açılmamış oteller vardı. Onlar açılmaya başladılar. Şimdi bu bütün o turizmde e, çalışabilecek kapasitedeki insanları, özellikle e, gençleri e, tekrar iş hayatına doğru sokmaya başladı. Dolayısıyla gerçekten Temmuz ayın ile, ile beraber, e, sonuyla beraber e, işsizlik rakamları çok doğru olarak göreceğiz. E, evet, sanayide çok e, bir değişiklik olmadı. Hizmette inanılmaz artmaya başladı. E, perakende artmaya başladı çünkü mağazalar açılıyor şu anda. Daha yine de açılmamış mağazalar var. E, mesela bazı e, yabancı ya da uluslararası şirketler henüz daha e, bütün mağazanı açmama ya da yeni eleman almama e, kararlarını vermiş e, firmalar var. Fakat muhtemelen bunlar da e, yani Temmuz Ağustos'taki diğer sektörlerdeki artışla beraber hızlandıracaklarını e, bekliyoruz. Yani en azından yani organize perakendede yüzde kırklık bir artış söz konusu. Yani biz normalde e, yani pandemi döneminde e, otuz beş bin civarında olan ilanlar bugün altmış beş bin adede çıktı ilan sayıları. Yani çok hızlı bir e, artış var. Dediğim gibi bu artışın sebebi gerçekten kapanmalardan dolayı olabilir veya artık açılmalıyız ve yeni elemanlarla ben devam etmek istiyorum, E, daha verimli devam etmek istiyorum diyenler olabilir. Fakat bu dönemde yani zaten e, hep bilirsiniz adaylar, yani iş arayanlar tatil dönemlerinde veya sıkıntılı olan dönemlerde ilanlara başvurmazlar. Daha çok kalmayı, olduğu yerde kalmayı e, yeğlerler. Kimden bahsediyorum? Halihazırda çalışan insanlardan bahsediyorum. Dolayısıyla zaten işsizse yani bütün firmalara, bütün sektörde, bütün ilanlara, kendine uyabilecek tüm pozisyonlara mutlaka başvururlar. Zaten bu dönemden sonra firmaların asıl düşünmesi gereken bu hibrit çalışmayla ilgili e, nasıl yapacaklarını. Yani bir, bir, bir yandan işsizlik evet düşecektir muhakkak. Yani zaten tüm yaz verilerine baktığımız zaman yani bütün iki bin on sekiz iki bin on dokuz e, yaz döneminde zaten dönemsel olarak e, işsizlik daha da e, düşer. Nitekim Temmuz Ağustos'u e, yani Haziran'daki veriler daha da iyi olacak diye düşünüyorum ama Temmuz Ağustos daha da iyi gelecektir e, diye düşünüyorum. Sonra Eylül'le beraber de eğer Türkiye'deki büyüme devam ederse e, işsizlik e, Daha düşecektir diye e, umuyorum. E, fakat dediğim gibi yani hibrit çalışmalarla beraber firmaların asıl düşünmesi gereken şeyler elemanlarının, çalıştığı elemanlarının verimliliğiyle beraber onların hem mental hem de fiziksel sağlıkları. Dediğim gibi bazı, hani bazı firmalar e, çalışanlarına masa sandalye gibi destekte bulunuyorlar. E, kimi şimdi bazı çalışanlarını hiç getirmediler. Şimdi bu yeni dönemde e, normalleşmeyle beraber bakalım e, esnek çalışmayla beraber e, ne kadar kişiyi getirecekler, ne kadarını getirmeyecekler. Bu da verimlilikleri ne kadar etkileyecek? Gene bütün yük e, yöneticilerin üzerinde olacak. Çünkü verimlilikleri kontrol etmek zorunda kalacaklar. Şimdiye kadarki olan e, yönetici vasıflarını, liderlik vasıflarını değiştirip, yani eskiden biraz daha empati yapmaları gerekiyordu. Şimdi artık daha şefkatli, daha e, anaç veya babaç şeklinde daha e, anlayarak e, yöneticilik ve liderlik yapma durumlarına geçecekler. Bütün dünya şu anda hibrit çalışmayı konuşuyor. Nasıl geçeriz, nasıl geçmeyiz?
Evet.
Geçmek, yani mesela Secret C V'de bir araştırma yapıyoruz biz halihazırda sürüyor anket. Ee, yani yarım verileri söylüyorum şu an, tam değil. Ee, hibrit çalışmayı isteyenler yüzde otuzlarda, e, işe gitmek istemeyenler yüzde beşlerde, mutlaka işe gitmek isteyenler de yüzde onlarda geziyor. E, ve bu enteresan, yani sonuçlarını e, mutlaka paylaşacağım. Bitmesini bekliyoruz.
Evet.
Enteresan olacak yani adaylar da henüz daha tam karar vermedi nasıl çalışmak istediklerine.
Okan, sana çok teşekkür ediyoruz aktardığın bu notlar için. Kısa bir aramız var. Sonrasında Sinan Hocam son bir soruyla sizlere de veda edeceğiz.